İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş Kayseri'deydiler ve Erdoğan'a rest çektiler.
Vallahi billahi böyle bir yalan görmedim, böyle iftira görmedim. Sayın Kılıçdaroğlu diyormuş ki Meral Hanım, Abdullah Öcalan'ı çıkarsak. Ben de diyormuşum ki benim Allah'tan sesim yokmuş. Yapıyormuşum. Ey Recep Bey, sol elinde PKK var senin. Sağ elinde Hizbullah var. Sen bana mı diyorsun? Hemen şu videoyu gösterin bakalım kim kimle berabermiş, hep birlikte görelim.
Hafızalardan silinmeyen alçak bir karşılama. Habur'dan Oslo'ya uzanan bir rezalet.
Benim veya arkadaşlarımın bir terörist başıyla masaya oturduğunu ispat edemezseniz şerefsizsiniz.
Bir başbakan olarak ben arkadaşlarımı İmralı'ya gönderdim. Bu adımları İmralı'da da Oslo'da da attım.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın terörle işbirliği suçlamalarına karşı çözüm sürecini de içeren İhanetin Bedeli isimli videoyu Kayseri Meydanı'nda izletti İYİ Parti lideri Meral Akşener.
Terörle arasına mesafe koyamayan aciz bir hükümet.
Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı adaylığına destek verecek olmaları dolayısıyla kendilerine teşekkürlerimizi ifade ediyorum.
Hizbullah bana göre bir terör örgütü değil.
Şu vatan topraklarının hasreti içerisinde olanları aramızda görmek istiyoruz.
Kozmik Oda kumpası davasında karar çıktı.
Ne istediğinizde alamaz.
Meral Akşener PKK'lı diyorlar. Allah, Allah, Allah. Ya çok enteresan. Kayseri'de PKK'lıyım, Diyarbakır'da faili meçhulcüyüm ha. Ulan ben hangisiyim? Karar verin artık.
Dün de sahte broşürler dağıtmışlar, Öcalan serbest bırakılacak diye. Bebek katilinin cezasını çekmeden hiçbir Allah'ın kulu çıkaramaz. Çıkarırsa gene bunlar çıkarır. Eli kanlıların oyunu da istemiyoruz eğer böyle düşünüyorsanız. Bizden böyle bir şey bekliyorsanız herkes kendi yoluna gitsin. Böyle bir şey yok.
Akşener gibi Mansur Yavaş da rest çekerek karşı durdu terör suçlamalarına. Yalan söylüyorlar dedi. Sözü Diyanet'in kapatılacağı iddiasına getirdi.
Diyanet'in kapatılacağına dair altı liderden tek bir kelime çıktıysa söz veriyorum, Ankara Belediyesi'nde bırakıyorum, adaylıktan da çekiliyorum. Peki bu söz ne zaman söyleniyor? Bu söz cami avlusunda söyleniyor. Benim bildiğim iyi bir Müslümanın ağzından bal damlar. Asla ve asla bir başka Müslümana iftira atmaz.
Namus sözü olsun. Yemin olsun ki Sinan Ateş'in katillerinden hesap sorulacak, hesap sorulacak.
Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan da Kocaeli'nde seçim çalışmasındaydı.
Bu seçim evladına harçlık veremeyip gizli gizli ağlayan analar kazanacak. Pazardan eli boş dönen babalar kazanacak. Çocuğunu okutamayan işçi arkadaşlarımız, açlıkla sınanan emekliler, gençler kazanacak bu seçimi.